Allah Resulü buyurur ki Ramazan'da Allah'ı zikreden mağfiret olunur ve o ayda Allah'tan dilekte bulunan kimse de mahrum edilmez. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri insan oruç ayı insan oruç ayı olan Ramazan ayına neşeli olarak girmeli ve ona kavuştuğu için Cenab-ı Hakk'a şükredip ne yapmalıdır? Şükredip sevinmelidir, hamd etmelidir. Ya Rabbi beni bu aya kavuşturdu. Yani neşeli derken gülerek girmen lazım, sevinerek girmen lazım. Böyle mide bulandırarak değil. Aha geldi Ramazan. Aha nasıl edeceğiz? Sigara kafaya vuracak. Bilmem ne kafaya vuracak. Açlık vuracak. Böyle stresli girmeyeceksin. Bereket ayı geliyor. Günahlarından temizlenecek ve affolunacak bir ay geliyor. Neşeli girmen lazım diyor Allah Resulü. Böyle sevinerek girmen lazım. Bu rahmet bereket ayı böyle kavuştu. Bu şekilde karşılaman lazım. O zaman o ay sana kolay olur. Nice inan ki insanlar var, hastalar, oruç tutuyorlar, şifa buluyorlar. Niyeti sağlam ya, şekeridir vesaire. Tabii ki tıbbi olarak önemli bir hastalığımız varsa, oruçta, oruç tutarken gerçekten bedenimize bir sıkıntı olacaksa, tabii ki tıbbi olarak doktorlarımızın tavsiyesine bazı konularda uymak lazım. Hastalık da Allah tarafındandır. Ama kişinin niyeti ne kadar sağlam olursa Allah o ayda o kulun yardımcısı olacak. Allah Resulü buyurdu ki Allahu Teala melekleri oruç tutanlara dua etmekle görevlendirmiştir. O ayda Allah kimi görevlendirdi? Melekleri. Kimin için? Oruç tutanlara dua etmek için. Onun için oruçluyken sizlere biri karışırsa Peygamber öyle buyurur. İki defa deyin ki ben oruçluyum, ben oruçluyum deyin ve bu şekilde ayrılın. Münakaşa etme. Orucunu mahvetme. Söverek, bağırarak, çağırarak, yalan konuşarak, kavga ederek orucunu mahvetme. Biri size sataşırsa, size söz söylerse Peygamber buyuruyor. De ki ben oruçluyum ve sükut edip oradan ayrıl diyor Allah Resulü. Oruçluya kim, oruçluya kim karışırsa onun cezasını Allah verecek. Çünkü bu insan sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan ayını orucunu tutuyor. Melekler ona dua ediyor. Kim sabah namazı kılarsa o benim korumamın altınadır. Bu adam orucu sahurunu yaptı, sabah namazını kıldı, işine kalktı çıktı. Bunun koruyucusu kim? Allahu Teala'dır. Ona kim karışırsa sillesini Rabbinden yer.
Tabii. Cezasını Rabbinden yer. Ama işte sahurunu yaparsa, sabah namazını kılarsa, orucunu tutarsa onun mükafatını Rabbi verecek, melekler ona dua edecek. Ya Rabbi, önümüzdeki çarşamba günü perşembeye bağlayan ilk gecesini teravihiyle idrak edeceğimiz, ihya edeceğimiz bereketli, feyizli on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif ayına hayırlısıyla kavuşmayı ve hayırlısıyla o aya ulaşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Ve o aya sevinçli, neşeli bir şekilde o ayı karşılamayı, o aya bu şekilde girmeli ve dolu dolu o ayı ihya edebilmeyi Rabbim tüm ümmeti Muhammed'e, Müslümanlara, müminlere Rabbim nasib-i müyesser eylesin. Rabbim bu rahmet ayının feyzinden, bereketinden, mağfiretinden Rabbim bizleri mahrum etmesin. Allahu Teala yapmış yapacağımız her bir ibadeti dergâh-ı izzetinde Rabbim kabul ve makbul eylesin. Rabbim rızasına nail eylesin. Ve Rabbim amel işlerken hiçbir zaman Rabbim bizi nefsimizle baş başa bırakmasın.